Sizin sadece son dönemde açılışını yaptığınız bazı hatları aktaracağım. Kusura bakmayın, bunu ezberden gitme şansım yok. Mecburen bakacağım. Çünkü son dönemde İstanbul'da Gayrettepe İstanbul Havalimanı'nın son halkası, Gayrettepe Kağıthane Metrosu, Sirkeci Kazlıçeşme Raylı Sistem ve Yaya Odaklı Yeni Nesil Ulaşım Projesi ve son olarak da Bakırköy, Bahçelievler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı Metro hattını açtınız.
Bakırköy. Evet.
Bunlar sadece son dönemdekiler.
Evet.
Yenisi gelecek mi İstanbul için?
Yenisi gelecek. Haritada şöyle hemen bir kısacık bir tanımlama yapalım müsaade ederseniz.
Tabii ki, buyurun.
Beyaz olanlar halihazırda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ta en baştan beri yapılmış ve işletmeye açık olan metro hatlarını görüyoruz. Yeşil olanlar bizim bakanlığımız tarafından bitirilip sizin de bahsettiğiniz gibi hemen bu Gayrettepe'den başlayıp İstanbul Havalimanı'na kadar giden hattımızı bitirdik. Şimdi onun devamı ile ilgili de hemen bizim İstanbul Havalimanı'ndan başlayıp Halkalı'ya kadar inen hattımızın İstanbul Havalimanı ile Halkalı arasındaki 14 kilometrelik kesimi bitirdik. Ufak tefek denemeleri yapıyoruz. Bir aksilik olmasa önümüzdeki hafta onu açmayı planlıyoruz. 31,5 kilometre hattın 14'ünü açacağız. Geri kalan ne oluyor? 16-17 kilometresini de herhalde önümüzdeki senenin bu zamanlarına bitiririz. Belki sene sonuna doğru. Başka ne var? Başka da 4 kilometre Altunizade Çamlıca Camii Bosna Bulvarı devam eden 4,5 kilometre. O muhtemelen önümüzdeki senenin sonuna doğru kalmış olacak. Tabi burada İstanbul'da şu anda bizim devam edenleri kattığımızda, onları bitirdiğimizde kabul edelim, yaklaşık 400 kilometre metro hattı olmuş olacak.
İstanbul'un toplam metro hattı.
Toplam metro hattı. Bu İstanbul için yeterli mi? Asla değil. İstanbul'un yaklaşık 1000 kilometreye ihtiyacı var. Bu 400'ün dışında bir 600 daha yapmamız gerekir diye düşünüyoruz. Bunu da artık vakit kaybetmeden yapmalıyız. Yoksa biz artık yerüstü lastik tekerlekli araçlar bize yetmiyor kesinlikle. Mutlaka yer altına inmeliyiz. O da metrodur, raylı sistemlerdir. Onunla ilgili de belli çalışmalarımız var. İnşallah onları önümüzdeki süreçte hayata geçirmeyi planlıyoruz.